Merhabalar, bugün yedi Mart iki bin yirmi bir. Evet, bugünkü videomda e, sevgili Ali kardeşimin kitapları üzerinde konuşmak istiyorum. KEMİK ADAM, diğeri de SÛR ÇALINDI. Bu iki bin on yedide yayınlanmıştı. Bu ise iki bin yirmide, üç yıl var aralarında. İkisi de gerçekten birbirinden güzel, değerli yapıtlar. Türk ve dünya kültür edebiyatına katkısı olur diye umut ediyoruz. Sadece tabii kültür ve edebiyat olarak bakmamak gerekiyor. Bir e, yiğitlik nişanıdır bunlar. Yani apolettir aslında yani arkadaşın şöyle bunu minyatür haline getirip e, omuzunun üstüne böyle asılması gerekir yani. Şapkası olsa şapkasına böyle asılması gerekir. O kadar değerli, e, cesur kitaplardır. E, düşünen, bir şeylerin acısını çeken, bir şeylerin e, değişmesini isteyen, Türkiye'de bir e, cesaret arayan, nerelere kadar, hangi derinliklere kadar gidebiliriz, acıların hangi derinliğine kadar gidebiliriz ve bunu ifade edebiliriz diye merak eden kişilerin mutlaka okuması gereken kitaplardır. Ee, içeriğinden biraz söz etmek gerekirse SÛR ÇALINDI. Sur değil tabi, Sur. İsrafil suru yani. Çalındı. Çalındı derken üfürüldü değil, üflendi değil, gerçekten çalındı yani. <laughs> Evet, yani İsrafil'in o kıyametteki surunun e, çalındığını varsayalım. Şeytan tarafından çalınmış. Ne olurdu acaba? Ya da nasıl olur da çalınır? Tanrı bu işe ne der? İnsanlar ne der? İyiler ne derler? Kötüler ne derler? O olayı bir düşünelim. Nasıl bir senaryo ortaya çıkardı? Hem kendi senaryonuzu bir ortaya koyun, hem de Ali kardeşimizin senaryosunu bu kitaptan okuyabilirsiniz. Evet, gayet ince, bir solukta okunabilecek bir kitap. İçinde küçük hikayeler ve birkaç tane şiir var. Bir günde, iki günde eğer e, hissederek, içine girerek okumak istiyorsanız tabii iki üç gün ayırabilirsiniz kitaba. Diğeri ise KEMİK ADAM. Bu da gayet güzel bir kitap. İnsan ne kadar acı çeker, acının derinlerine, diplerine niçin inilir, nasıl inilir? E, kitapta onu çok güzel bir şekilde görüyorsunuz. Şimdi ortak bir arkadaşımızın Ali ile ilgili, Ali Ünal, şöyle de resmi.
Ali ile ilgili bir değerlendirmesi vardı. Diyor ki Sabancı'nın ya da hatta Koç'un, Vehbi Koç'un olması, oğlu olman gerekirken Yozgat'ta işte bir, bir taksi şoförünün oğlu olarak dünyaya gelmişsin. Senin dünyaya gelişindeki şey, acılarının kaynağı, çelişki burada yatıyor diye güzel bir değerlendirmede bulunmuştu. Tabii şimdi insan bu kadar e, lüks yaşamayı, seçkince yaşamayı, konforluca yaşamayı biyolojik olarak ve duygusal olarak hak ettiğinde, istediğinde ama istediği halde buna rağmen bu kadar kötü, bu kadar rezil, pespaye bir e, memlekette yönetim altında yaşadığınız zaman tabii ki acılarınız da o ölçüde çok büyük oluyor. Normal insanların hissetmediği acıları sen hemen hissetmeye başlıyorsun. Çünkü çok naziksin yani. Konfora, e, estetiğe aşırı derecede düşkün, düşkün olduğundan dolayı acılar senin normal bir insana göre çok daha fazla yaralarlar. Onun için işte bu kemik adamı okurken bu açıdan okumak gerekir diye düşünüyorum. Şimdi içindeki hikaye, hikayeler uzun tabii. Onları burada okumam çok fazla zaman alır. Ben içinden şöyle bir tane şiiri mesela seçip okumak istiyorum. Ne kadar lirik, ne kadar dokunaklı, saf ve temiz e, duygularla yazılmış olduğunu siz kendiniz göreceksiniz. Hatta son şiiri okuyayım, kitabın sonunu. Sen kendi sesinden bir ezan okusan ey Tanrım. Sen kendi sesinden bir ezan okusan. Ya Rab, her yerde ezanlar okunuyor ama o çağırdıkları sen değilsin. Bunların çağırdığı başka biri ya Rab. Sen kendi ezanını okusana bana. O güzel sesinden bir ezan okusana bana. Çağırsana beni, davet etsene mescidine. Orada buluşalım, konuşalım. Ben bu kokuşmuş dünyayı anlatayım sana. Sen de bu kokuşmuşluğun neden var olduğunu anlat. Kokuşmayan dünyayı anlat bana. Hani yıllar önce Adem'i yaratmadan önce kurduğunu söylediğin dünyayı anlat bana. Kabil'i neden yarattığını anlat. Sen anlat, ben dinleyeyim ey kudret tahtının sahibi olan Tanrım. Ben dünyadaki milyonlarca mazlumun çığlığını anlatayım. Sen de bu çığlıklardan haberin olduğunu anlat bana. Evet. Ne tuhaf bir diyalog değil mi? Ben sana neden onca zalim olduğunu sorayım. Sen bana neden onların olması gerektiğini anlat. Ve en sonunda tüm bunlara katlanacak bir kalp bahşet bana.
Evet. Eğer duygusuzsan, eğer duyarsızsan, eğer gerizekalının tekiysen dünyada hiçbir şeyden mutsuz olmazsın, huzursuz olmazsın, strese girmezsin, vurdum duymaz olursun. Ama ince ruhlu biriysen etkilenirsin. Evet, inşallah bu günler geçecek, güzel bir ülkeye, güzel bir dünyaya kavuşacağız. Bütün zalimlerin tahtları yıkılacak. Yerine barış ve esenlik gelecek. Dünyaya huzur dolacak. İnsanlar güzel yaşayacaklar. Bu kitaptaki KEMİK ADAM hikayesi e, köpeklerle yaşamaya başlayan, onlarla belli bir süre geçiren bir adamın başından geçenleri anlatıyor. Köpek, köpeklerle nasıl sempati kurmuş, nasıl empati kurmuş onlarla, nerelere gidiyor. Orada e, hikayenin belli bir kısmından sonra bir adamla karşılaşıyor. Aslında o kim? Nereden çıktı? Evet, köpekler ve bir şeylerle yüzleşen bir insan. Çok ilginç, enteresan bir hikaye. Evet, kitapları okumanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese selamlar, sevgiler.